Gençler merhaba. elli sekiz günde temel matematikte birinci günü geride bıraktık ve ikinci güne geldik. Tam sayılarda dört işlemlerde toplama çıkarmayı öğreneceğiz. Hani biz en temelinden öğreniyoruz ya, işte burada toplama çıkarmada hangi bilgileri hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz, bunları kontrol edeceğiz. Ve sakın şunu demeyin, hocam biz toplama çıkarma zaten biliyoruz. Ama bazen öğrencilerimiz özellikle çıkarmalarda çok fazla işlem hatası yapıyor. O yüzden sakin sakin tane tane öğreneceğiz. Kitabımız yirmi dokuz günde temel matematiği ikiye katladık ve tamı tamına elli sekiz günde, yani elli sekiz videoyla ve bu elli sekiz videonun içerisinde biliyorsunuz elli sekiz tane de sendeyiz şimdi soruları var ve hemen hemen her ünitenin arkasından toplamda üç tane test gelecek. Hiç beklemeden hızlı bir şekilde ikinci günümüze başlıyoruz ve toplama çıkarma. Evet sevgili arkadaşlar, toplama çıkarma. Toplama çıkarma işlemleri yapılırken aşağıda verilen tabloyu inceleyelim. Hani bir kitap yazmışız ve buradaki tabloda neden bahsediyor? Hiç ezbere gitmeden mantığını öğreneceğiz dedik ya. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, toplama çıkarma yapılırken siz önce işleme bakıyorsunuz. Hiçbir işlem yapmadan sayıların işaretine bakıyorsunuz. Bakın toplamanın kuralı bu. Çıkarmanın kuralı yok. Aynı kuralı bunun içerisinde vereceğim. O zaman benim ilk işim neymiş? İşarete bakacağım. Bu kadar. Eğer işaretleriniz aynı ise, işaret neydi? Sayının önünde bulunan sembolleri biz işaretliyoruz. İşaretleriniz aynıysa topla, o gördüğün işareti yaz. İşaretleriniz farklı ise, bakın fark, o zaman bu sayıları çıkartıyorsun. İşaretsiz, yani mutlakça büyük olanın işaretini yazıyorsun. Çıkarmada da toplamada da mantık aynı. Senin yapman gereken tek ince nokta sayıların önündeki işarete bak. Aynıysa topla, farklıysa çıkar ve büyük sayının işaretini yaz. Mutlakça dediğimiz işaretsiz bakıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tabloyu incelediğimizde kullanılan kurala dikkat edelim. İşaretler aynıysa sayıları topla ve sonucu aynı işaretle yaz. İşaretler farklıysa sayıları çıkar ve mutlakça büyük olanı yaz. Şimdi toplama ve çıkarma işlemlerinde iki işaretin yan yana geldiği sorularda öncelikle tek işareti çevirelim, sonra işlem yapalım. Ne demek hocam bu? Şimdi sevgili arkadaşlar iki işaretin yan yana gelmesi ne demek? Örneğin üç eksi artı dört. Şimdi buraya baktığımda iki işaret var. Hocam hangi işareti kullanacağım? Yan yana gelen iki işaretin hemen şuraya notunuzu yazıyorsunuz. Bunlar eksi ile eksi, eksi ile artı, artı ile eksi, üstte de artı ile artı. Artı ile artının yan yana gelmesi artı, eksi ile eksinin yan yana gelmesi artı, eksi ile artı, eksi, artı ile eksi, eksi. Aa hocam siz çarpma yaptınız. Evet, yan yana yazılan işaretler çarpma işlemidir arkadaşlar.
Aynıları varsa işlemde to artı yazıyorsunuz. Farklı varsa eksi yazıyorsunuz. O zaman üç eksi artı dört ne oldu burası arkadaşlar? üç eksi artı eksi dört oldu. Şimdi biz bu sayıların işaretine bakacağız. Soruyorum size, üçün önünde ne var? Bir şey yok. Bir şey yoksa neydi? Artı. O zaman üçte artı var. Peki çıkarma işlemi biz böyle kabul etmiyoruz. Sadece işaretlere bakın. dördün önünde hangi işaret var? Ama hocam o bir çıkarma işlemi. Sen onu işaret olarak kullan. dördün önünde de eksi var. Farklı mı aynı mı işaretler? Farklı. O zaman büyükten küçüğü çıkar. dörtten üçü çıkardım bir. Hatta mavi yazalım. dörtten üçü çıkardım bir. Hangisi daha büyük? dört. Önünde ne var? Eksi. Eksi dört. Olay bu kadar arkadaşlar. Hemen hızlıca işlemlerimizi yapalım. Daha hızlı olduğunuzu göreceksiniz. Şimdi iki tane işaret yan yana geldi mi? Evet. O zaman ben bunu hemen bir tek işaret çeviriyorum. Eksi ile artı eksi üç. Buna bakalım hemen arkadaşlar. Hatta işlemleri yapa yapa gidelim. İşaretler aynı mı farklı mı? Farklı. üçte eksi beşte artı. O zaman beşten üç çıktı iki. Böyle öğren. Hocam zaten beşten üç çıktı iki. Ama sen dediğim gibi öğren. Aynıysa topla, farklıysa çıkar. Hemen buna bakıyorum. Eksi yedi. Eksi ile eksi yan yana gelmiş. Artı beş. İşaretler farklı. yediden beş çıktı iki. Büyük olan yedi. Kalemimiz takıldı. Büyük olan yedi ve eksi. Hemen diğerine bakıyorum. Eksi dokuz. Eksi ile artı yan yana gelmiş. Eksi dört. İşaretler aynı. dokuzda dördü topladım. on üç. İşareti aynıysa aynı işareti yazıyorsun. Mantık bu. Hemen bir sonraki eksi altı artı eksi eksi üç. Topladım arkadaşlar. dokuz yaptı. İşareti eksi. Eksi beş artı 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 oldu sekiz. İşaretler farklı. sekizden beş çıkardım üç. Büyüğün işareti sekiz olduğu için artı üç diyoruz. Ve hemen bir notumuz var. Sorularda parantez ve köşeli parantez kullanılırsa önce parantez içleri yapılır. İşlem önceliği dediğimiz kural arkadaşlar. Hemen bakıyorum örneğimize. Eksi beş artı köşeli parantez var. O zaman ben ilk işim parantezin içini halletmem gerekiyor. Arkadaşlar eksi beş artı hemen şu köşeliği açtım. Bakın bu önünde eksi üç. İki işaret yan yana geldi. Eksi eksi artı yedi oldu ve köşeli parantezimi kapattım. Şimdi sıra geldi köşeli paranteze. O zaman eksi beş önce köşe artı diyelim. Köşeli parantezin içini kullanalım. İşaretler farklı mı aynı mı? Farklı. O zaman yedi ile üçü çıkar. dört. Büyüğün işareti yedi. O zaman artı dört. Bakın yine yazalım artı dört. Daha sonra bakın artı ile artı yan yana geldi. Eksi beş artı dört. Büyükten küçüğü çıkardım. Farklı olduğu için bir. Büyüğün işareti eksi bir diyorum. Ve hemen yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bir örneğimiz var. İşlemin sonucu kaçtır? Kuralım neydi? Önce parantez içleri, köşeli parantezimiz var. O halde arkadaşlar hemen önce şurayı bir halledelim. İki işaret yan yana geldi. Eksi sekiz, eksi ile eksi artı üç. Köşeli parantezimi kapattım. Artı. Sıra geldi buraya. İki işaret yine yan yana. dokuz eksi eksi artı beş kapattım.
E, işaretler farklı olduğu için sekizden beşi çıkardım. Şey, üçü çıkardım beş. Büyüğün işareti eksi artı. dokuzda beş topladım on dört. İşaretimiz artı. İster yazarız ister yazmayabiliriz. Biliyorsunuz artı işaretler yazılmayabilir. Ve buraya baktığım zaman eksi beş artı on dört oldu. İşaretler farklı mı? Evet. O zaman ne yapıyorum? on dörtten beşi çıkardım dokuz. Büyük olan hangisi? Artı artı dokuz şeklinde. Geldik diğer bir örneğimize. Ee, ne diyor arkadaşlar? Eksi on beş artı eksi beş işlem sonucu A. Eksi sekiz eksi eksi on işlem sonucu B olduğuna göre A artı B kaçtır? O zaman ben öncelikle bir A'yı bulayım. Eksi on beş artı eksi yan yana geldi. Eksi beş. İşaretler aynı. Topladım yirmi. Büyük işareti değil. Aynı işaret zaten. Direkt hani hangi işaret varsa onu alıyoruz. E, B'ye bakalım arkadaşlar. B sayım eksi sekiz. Bakın eksi eksi yan yana geldi. Ne oldu eksi eksi yan yana gelirse? Artı on olur. İşaretler farklı. O zaman çıkartıyorum. Ondan sekiz çıktı. iki. Büyüğün işareti artı. Benden ne istiyor? A artı B istiyor. O halde arkadaşlar eksi yirmi ile artı artı ikiyi toplayacağım. Hemen bir tek işarete çevirelim. Eksi yirmi artı iki. İşaretler farklı. Çıkardım. on sekiz büyük nedir? Eksi eksi on sekiz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Şimdi işaretler yan yana olan işaretleri bir düzeltelim. Eksi on artı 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 yedi. Eksi eksi artı dokuz artı eksi eksi altı. İkili ikili yapabiliriz arkadaşlar. Önce burayı sonra burayı. Eksi on artı yedi işaretler farklı mı? Farklı. O zaman çıkardım. üç büyüğü eksi on. Şey, eksi on işareti eksi alıyor. dokuzdan altı çıktı. İşaretler farklı. Çıkardım üç ve artı üç. İşaretler farklı. üçten üçü çıkardım. sıfır ve biliyorsunuz sıfırın işareti yok. Direkt sonucumuz sıfır yazıyoruz. Hemen diğer örneğimize baktığımızda e, eksi dokuz artı A on, beş artı B bir olduğuna göre A artı B kaçtır? Sevgili arkadaşlar eksi dokuz artı A. Eksi dokuzda ben neyi toplarsam on olur. Şimdi bakın burada birazcık denklem kuralını kullanacağız. İleride öğreneceğiz ama şimdiden bilin. Benim amacım burada A'yı bulmak değil mi? Evet. O zaman A'yı yalnız bırakacağım. Hocam nasıl yalnız bırakacağım? A'nın yanına ben ne yazarsam yalnız olur? Artı dokuz. O zaman sağ tarafa da artı dokuz yazıyorum. İşte biz bunu karşıya atma diye öğreniyoruz ama aslında iki tarafa da yazma. Ve böylelikle bakın arkadaşlar hop dokuzda dokuz gitti. Burada ne kaldı? A. Karşısı ne oldu? on artı dokuz, on dokuz oldu. Bakın A'yı buldum. Şimdi aynı şekilde B'yi bulalım. Şöyle ayıralım. beş artı B eşittir kaç? birmiş. beşi yok etmek için yanına ne yazacağım arkadaşlar? Eksi beş ile toplayacağım. Eksi beş yazdım. O zaman karşıya da bir eksi beş yazıyorum. Böylelikle bakın beş beşi götürdü. B kaldı. Karşısı bir eksi beş. İşaretler farklı. Çıkardım dört. Büyüğün işareti eksi dört. Şimdi benden ne istiyor? A artı B istiyor. O zaman arkadaşlar on dokuz artı eksi dört. Buradan da ne olur arkadaşlar? on beş olur. İşaretler farklı olduğu için çıkartıyorum. Ve geldik diğer bir örneğimize.
Bu sayfadaki son örneğimiz. Ee, işlemin sonucu nedir? Önce şu işaretleri bir toparlayalım. Eksi on sekiz, eksi eksi artı yedi. Eksi eksi artı beş, eksi eksi artı dört. Arkadaşlar e, burada hani kendiniz hızlı olması için şöyle yapabilirsiniz. üç tane artı bir tane eksi var. O zaman ben şu üç tane artı kendi arasında bir toplasam. Eksi on sekiz, yedi, beş daha on iki, dört daha on altı. Yani artı on altı oldu. İşaretler farklı mı? Farklı. O zaman çıkartıyorum iki. Büyüğün işareti nedir arkadaşlar? Büyüğün işareti eksi. O zaman eksi iki. Sonucumuz da eksi iki oldu. Hemen diğer sayfaya geçelim. Parantezde bir işlem verilmiş ve işlemin sonucu kaçtır? E, köşeli parantez verildiği için önce parantez işlerini bir halledelim. Hemen yazdım. Eksi sekiz. Eksi eksi ne yaptı arkadaşlar? Artı on bir yaptı. Köşeyi kapattım. Artı tekrar bir köşeli parantez. Eksi yedi artı beş. Aslında direkt işlemi de yapabilirim. İşaretler farklı mı? Farklı. yediden beş çıktı. iki. Büyüğün işareti eksi. Eksi iki. Hemen tekrar düzeltiyorum. Eksi sekiz artı on bir. İşaretler farklı mı? Farklı. on birden sekiz çıktı üç. Büyüğün işareti artı. Artı eksi iki. Hemen tek işarete çevirelim. Artı üç. Artı eksi eksi iki. Buradan da sevgili arkadaşlar üçten iki çıktı bir. Ki zamanla artık biz artıları yazmamayı öğreneceğiz sayının önündeki. Çünkü işaret yazılmadığı zaman artı anlamına geliyor. Ama biz şu anda temelden öğreniyoruz. O yüzden en ince ayrıntısına kadar, en dip noktasına kadar öğrenmemiz gerekiyor. Hemen diğer bir örneğimiz, bu sefer o üç tane parantez gelmiş. Olsun, ben artık öğrendim. Şimdi ilk işim benim tek işarete çevirmek. O yüzden köşeyi açıyorum bakın. Eksi dokuz tek işaret artı beş. Eksi eksi artı sekiz. Kapattım. Artı. Eksi sekiz, eksi üç kapattım. Bakın iki işaret yan yana. Artı. Eksi dok-, şey, artı dokuz, eksi eksi artı bir kapattım. Arkadaşlar beş ile sekizi toplarsam on üç. Şimdi burası ne oldu? Hemen şöyle verelim. Burası on üç oldu. O zaman eksi dokuz artı on üç işaretler farklı. on üçten dokuz çıktı dört. Büyüğün işareti artı dört. Artı. İşaretler aynı. Hemen topluyorum. Eksi sekiz, üç, üç, sekiz daha on bir. Önündeki eksi var. O zaman eksi on bir. Artı dokuz artı bir ne yaptı? on yaptı. Bakın direkt işaretini yazmadım. Artı on. Şimdi yine burayı tek işarete çevireceğim. dört artı eksi eksi on bir artı on. Şimdi sevgili arkadaşlar önce pozitifleri bir toplayalım. on ile dördü toplarsam on dört eksi on bir. on dörtten de on bir çıktı. Ya da işaretler farklı çıkartıyorum. üç. Büyüğün işareti ne? Artı. Artı üç. Ve geldik diğer bir örneğimize. Ee, burada ne verilmiş arkadaşlar? A sayısı ve B sayısı verilmiş. A artı B istiyor. Şimdi öncelikle ben şunları bir tek işarete çevirelim. yirmi bir artı eksi eksi on. Eksi artı eksi yirmi iki artı on bir. Tamam, bunu yazdım. Hemen geldik diğerine. Bunu da yeşile yapalım. Eksi kırk üç. Tamam. Artı eksi bakın. Eksi beş.
Eksi eksi artı kırk iki. Eksi eksi artı altı. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları tek tek yapmak yerine şimdi bakın. yirmi bir ve yirmi iki çok yakın sayılar. on ve on bir çok yakın sayılar. O zaman ben bunlar arasında işlem yaparım. Toplamada yer değiştirme olduğu için yirmi bir ile yirmi iki işaretler farklı çıkardım. yirmi ikiden bir çıktı bir. Öndeki işaret eksi. Eksi on artı on bir işaretler farklı çıkardım bir. Öndeki işaret bakın büyük olan artı artı bir. O zaman bu işlem ne oldu arkadaşlar? Eksi bir artı bir. E, topladığım zaman olur sıfır. Bakın hiç uğraşmadım. Şimdi bir sonrakine baktığımız zaman e, yine bakın kırk üç ve kırk iki var. O zaman kırk üç ile kırk iki hemen diyorum. İşaretler farklı. kırk üçten kırk iki çıktı. bir. Büyük eksi kırk üç. O zaman eksi bir. Ve aynı şekilde beş ve altı işaretler farklı çıkardım. bir. Büyük işareti artı. O zaman burası da arkadaşlar eksi bir artı bir. E bunun da sonucu ne yaptı? sıfır. Benden ne istiyor? Artı B istiyor. E A'yı sıfır buldum. B'yi sıfır buldum. O zaman sonucumda ne olur? sıfır olur. Burada sadece dikkatli olmamız gerekiyor işlemleri yaparken. Ve geldik arkadaşlar diğer bir örneğimize ve son örneğimiz bu. E şimdi bir eksi iki artı üç eksi dört artı beş eksi altı nokta nokta iki bin eksi iki bin bir işlemin sonucu kaçtır? bir. Burada kaç tane sayı var? bir, iki, üç, dört, beş e, sayma sayısı. O zaman iki bin bire kadar. iki bin bir tane sayı var. Tamam. Buraya aldık. Hocam biz bunları tek tek toplayacak mıyız? Şimdi bu Ö S Y M'de gelmiş bir soru tarzı arkadaşlar. bir eksi iki. Bakın bir ile eksi ikiyi işaretleri farklı çıkardım. Ne oldu? Eksi bir oldu. Tamam. Peki üç ile eksi dört ardışık sayılar bunlar arka arkaya geliyor. üçten dört, dörtten üç çıkardım bir. Büyüğün işareti eksi. Bu da eksi bir oldu. Peki beş ile altı. E, bu da eksi bir. Aa hocam bu hep eksi bir eksi bir gidiyor. Peki kaç tane sayı var? iki bin bir tane. Peki ikişer ikişer gittiğimde <clears throat> kaç tane sayıya kadar gidebilirim? Hemen yazıyorum arkadaşlar. iki bin. O halde hemen şuraya bakın. Şu zaten hemen düzeltelim arkadaşlar. Şu eksi olacak. bin dokuz yüz doksan dokuz tane sayımız var. O halde arkadaşlar şurası da ne oldu? Hop bakın eksi bir oldu burası da. O zaman şunu diyebilir miyiz? birden iki bine kadar iki bin tane sayı var. Ben her ikili ikili grup aldığımda bin tane sayı olur. O halde bin neresi? Buradan ta iki bine kadar. bin çarpı bin tane eksi bir var burada. Sonra ne geliyor? Eksi iki bin bir geliyor. Burası eksi bin, eksi iki bin bir ve sonuç olarak nedir arkadaşlar? Eksi üç bin bir yapar. Bakın mantığı anladık mı?
birden iki bine kadar iki bin sayı var. Şimdi benim elimde dört tane sayı var. Ben bunları ikili ikili ayırdığım zaman yarısı kadar sayı oluşur. O zaman iki bin tane sayının ikili ikili ayırırsam bin tane. E her biri eksi bir olduğu için eksi bir çarpı binden eksi bin yapar. Böylelikle arkadaşlar eksi bin eksi iki bin bir. ÖSYM bazen böyle soruları soruyor. O yüzden bu tarz ifadelerle ilgili bol bol örnek çözmemiz gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar. Toplama çıkarmayı bitirdik. İkinci gün bitti. Siz şimdi birazcık dinlenin. Çok fazla değil. Birazcık dinlenin. on dakika. Hemen arkasından sen de şimdi sorularını çözüyorsunuz ve böylelikle bugünü tamamlıyorsunuz. Tekrardan yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.